Kaslı sevgilinle dün konuştun mu?
Kadir için biraz sert yorumlar yaptı.
Sen Kadir mi fiştekledin sevgilinle?
Evet.
Ne dedin Big Boy'una?
Kadir dedim benim bütün şeylerime, yemeklerime yorum yaptı dedim. Galiba bana dedim yürüyor dedim. Söyledim, hepsini söyledim.
Ya hanımefendi o kadar yoklukta ki yemeği beğenince yürüdüğünü zannediyor. Böyle bir şey yok ya. Ya bir kendine bak, bir bana bak, ben sana nasıl yürüyebilirim?
Burcu Hanım, en azından bugün aç kalmadık yani. Yemekler gayet güzel. Bugün aç kalmadık.
Önünüzde duruyor yemek.
Yiyeceğim ben.
Benim tabaklarımı yaladığınız gibi onu yalamadınız ama.
Yalamadık.
Buz gibi soğuk baklava.
Seri olalım, seri olalım.
Sizin gibi hazır yufkayı 4 dakikada getirmiş bir insan bana bunu söyleyemez.
Dediğim gibi yavaş insanlardan hoşlanmıyorum.
Sizin yaptığınız dünkü servis daha ağırdı bu arada.
Siz benim biraz popülerliğimi kıskanıyorsunuz galiba.
Yani asıl mesleğinizi burada sergilemeyin. Biz burada yemekteyiz, yarışıyoruz ya, şaklabanlık yapmayın.
Bana hiç kimse burada şaklaban diyemez.
Şaklabanın açılımı nedir?
Şaklaban, bence şaklabanın açılımı ne biliyor musunuz? Sizin bu gözlerinizin kenarındaki o podyum makyajı.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.